Kadın diyor ki bu tarife uyan birilerini arıyorlar ve karşılığında 100 deve veriyorlar diyor.
Hı.
Yani sizin tarifinize uyan birilerini arıyorlar diyor.
Kadın diyor peygamberimiz.
Kadın diyor bunlara. Onlar orada öğreniyorlar ona 100 deve verildiğini.
Ha, yani bu haber, iki kişi bize haber veren.
Heh, iki tane adam işte yol gösterici, yanlarında da üç tane deve işte neyse. Böyle bir adamı arıyorlar. Yani sizin tarifinize uyan kişileri arıyorlar. Böyle bir aranıyor diyor. Ve ödül olarak da bulana, teslim edene 100 deve vaat etmiş diyor şey diyor. Ebu Cehil diyor kadın. Adam bunu duyduğu halde Ebu Bekir diyor ki ne diyorsun? Hani soruyor ya ne diyorsun? O da diyor ki ben anlaşma yaptım diyor. Bu çok enteresan bir şey ya. Bu çok anlaşılmaz bir şey ya.
Hatta başka acayip, savaş anında kızıştığı zaman herkes savaşta meşgulken heyecan bir yolunu bulup Resulullah'ın yanına kadar geliyor adam. Benim de aklım almadı şurası. Kafir bunu öldürmek için canını ortaya koydu. Onu oraya yardı, yardı. Nasıl yardı? Herkes demek ki meşgul. Resulullah'ın arkasına kadar geldi. Kılıncı kafasına indirmiyor. Elini kaldırdı. Ya Muhammed dedi. Peygamberimiz dönüyor. Arkadan vurmak yokmuş.
Evet.
Kahpelik, puşluk yokmuş.
Hey ya, çok enteresan ya.
Puşluk yokmuş. Ben onu niye vurmadı diye araştırdım. Altına ve dettirmezmiş arkadan vurdu diye. Dettirmemek için. Muhammed'i yüzünden. Çünkü nereden vurdun belli olacak. Seni kale almıyorlarmış. Arkadan vurunca seni kale almıyorlarmış o toplumda. İstersen en büyük kahramanlık yap.
Abi bugün 30 sene, 40 sene aynı safta saf tutup secdeye gittiğimiz adam arkadan vuruyor. 40 sene. 40 sene beraber namaz kıldığımız, 40 sene beraber arkadaşlık yaptığımız, bir bakıyorsun arkadan vuruyor. Şu kafirdeki mertliğe bak ya. Bu çok acayip bir şey Hasan abi ya. Bu nasıl bir şey? Bu ahir zaman nasıl bir şey abi ya?
Aklım almıyor. Ahir zaman aklım almıyor. O ustad diyor ki ahir zaman çok garip şey doğurdu, çok garip şey de doğuracak diyor. Sonra kılıncı kaldırıyor. Bak bu mertliğine bak. Ya Muhammed seni ben kurtar, kim seni benden kim kurtaracak? Dönsün de suratına vurayım diye. Nereden vurdun şey vardı. Dönüyor, bir anda şaşırıyor. Allah diyor. Bir anda ve malum işte gayipten de omuzuna bir darbe yer, kılıncı düşer. Peygamber kılıncını alır. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak der, affeder. Ve adam böyle sonra demişler ki korktum, yok. Öyle güzel siması vardı ki diyor. Hiç kıpırdayamadım dedi. Yani içim acayip oldu diyor. Böyle görünce aha bitti. Ama nereden vurdu? Niye arka? O kahpelik, puşluk yokmuş. Şu anda bak bakayım. Kardeş kardeşe puşluk yapıyor. Lan bu kafir yapmıyor. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir zamandayız ya? Nasıl bir zamandayız ya? Azılık, din düşmanı, Kur'an düşmanı, Allah düşmanı, kahpelik, puşluk yapmıyor, arkadan vurmuyor. Adama bak ya.